Merhabalar, bir haftalık aranın ardından tekrardan geldim. Mumlara, ekranlara tekrardan döndüm. Bir haftalık dinlenme iyi geldi. Yenilendim, dinlendim ve artık bu haftanın, bu ayın ana dalgalarını, ara dalgalarını yakalamaya hazırız. Hafta başlar başlamaz hızlı başladı. Avrupa seansıyla birlikte Crystal Box'ın üç bin üç yüz elli dört destek tepkisiyle birlikte arkadaşlarım karlarını yaptı bile. Önümüzde Amerika seansı var. Şöyle yapalım. İlk önce bir ana bölgelerimizi belirleyelim. Üst bölge, alt bölge neresi ve ara dalgalarla birlikte hangi bölgelere dikkat edeceğiz? Gelin ekran geçelim. Ekranda detaylıca konuşalım. Şimdi ekran geçtiğimizde doğrudan sizi üç bin üç yüz elli dörde götüreceğim. Avrupa seansı ile birlikte üç bin üç yüz elli dört tepkisi alındı. Şu anda işlem fırsatı yok. İkinci take profit'e doğru ilerledi. Şimdi geçmişine doğru baktığımda T P iki yani üç bin üç yüz seksen bölgesini, bu bölge en son on sekiz Haziran'da direnç tepkisi olmuş. Arayacağım mum tam da üstünde bulunduğum mum. Eğer Amerika seansıyla yani on altı çift sıfır, on yedi çift sıfır, on yedi çeyrek mumu ile birlikte şöyle bir kırmızı mum aşağı kapatırsa ve direnç tepkisini net görürsek ilk otuz dakikayla birlikte, o zaman direnç tepkisi geldi diyebiliriz ve bu bizi nereye kadar götürür? Aşağılarda üç bin üç yüz altmış dokuza ve aşağı bölgede ilk başladığımız, bugüne başladığımız bölge üç bin üç yüz elli dörtler görülmekte. Öte yandan ana bölgeleri söyleyelim. Ana bölgelerim yukarıda sürekli direnç tepkisinin olduğu üç bin dört yüz yirmi beş direncim var. Alt kanalda ise üç bin üç yüz otuz iki bölgem var. Ana bölgeler çok önemli. Hafta boyunca altın aslında üç bin dört yüz yirmi beş ve üç bin üç yüz otuz iki bölgelerinde direnç ve destek tepkilerini ya da bu şekilde orta kanallarda sıkışabilir. Üst ve alt bölgeleri belirledikten sonra ortak kanallar çerçevesinde hangi bölgeye yakınsa, örneğin Avrupa seansında üç bin üç yüz elli dört alttaki banda yakında, o yüzden destek tepkisiydi. Eğer üstteki banda yakın olursa ve güncelleme ile birlikte Crystal Box'ın yeni hedefleriyle birlikte direnç tepkisine yakın olursa o bölgelerde işlemler kovalanabilir. Öyleyse oyun planlarına ilerliyorum. Birinci riskli oyun planım üç bin üç yüz seksen üç direnç tepkisiyle yakından takip edilir. Bu bizi nereye kadar götürecektir? Birinci hedefim üç bin üç yüz altmış dokuz, ikinci hedefim ise üç bin üç yüz elli dört. İkinci riskli oyun planım üç bin üç yüz altmış dokuz destek tepkisiyle birlikte yine yukarılar üç bin üç yüz elli dört ve üç bin üç yüz altmış dokuz olacak şekilde takip edilebilir. Bir sonraki reels'te tekrardan görüşmek üzere.